Evet arkadaşlar, bugünkü pratik kurallar serimizin yeni konusu sonu beş ile biten iki basamaklı sayıların karesini alma. Çok pratik bir kuralı var. Sondaki beşi kapatıyoruz. Yandaki sayıyı bir fazlasıyla çarpıyoruz. Burada ne var? iki var. ikiyi, bakın şuradaki ikiyi bir fazlasıyla çarpıyoruz. iki kere üç altı, beşin karesi yirmi beşi sona yazıyoruz. Örneğin otuz beşin karesi üçü ne yapıyoruz? Bir fazlasıyla çarpıyoruz. üçün bir fazlası dört. dört kere üç on iki. Ne olacak? on ikiyi yazdık. Sonuna yirmi beşi ekledik. <clears throat> dördü bir fazlasıyla dört kere beş yirmi. Bir fazlasıyla çarptık. beşin karesi yirmi beşe ekledik. beşin beşi, buradaki beşi bir fazlasıyla altı ile çarptık. otuz. Sonra yirmi beş ekledik. altıyı yedi ile çarptık. kırk iki. Sonra yirmi beş koyduk. yedinin bir fazlası sekiz. yedi kere sekiz elli altı. beşin karesi yirmi beş. sekizin bir fazlası dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yirmi beşi koyduk. Son olarak dokuzu on ile çarptık. doksan, sonuna yirmi beş ekledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.